Yani bak, hayatı anlatmış. Ah, günaydın Barış'cığım. Ben de biraz sabah kahvesiyle resimleri yorumluyordum. Yani hayatı anlatmış, hayatın dalgalarını anlatmış. Oradaki tekne aslında bize ilginç olmuş. Buradaki de çok hoşuma gitti. Güzel bir İstanbul tasviri olmuş da biraz daha geçmiş dönemlerde. Çok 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 hoşuma gitti. Buradakinde hissettiğim şey insanların da bir ağaç gibi oldu ve bizim hayata köklerimizle bağlı olmamız ve bunun aslında iç çekişmeleri var. Bu da çok güzel, çok çok zarif. Burada eski dönem sohbetleri var. Bu da çok hoşuma gitti. Ama bak sana diyorum, en güzeli bu. Burada ressam ne anlatmak istemiş? Şarbını yan bağlama eş yan bağlama.